Kanalımda bugün sizlerle mis gibi portakal aromalı, sağlıklı ev yapımı pikolata tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda olup aşağıda da her aşaması yazmaktadır. Bir kap içerisinde pirinç patlağını, krem peyniri, portakal kabuğu rendesini, portakal suyunu, agave şurup veya balı bir araya getiriyoruz ve karıştırıyoruz. Bu karışımı yağlı kağıt serili küçük bir kap içerisine koyup bastırıyoruz. Buzlukta en az üç saat beklettikten sonra çıkartıp kesiyoruz. Çikolatalarımızı benmari usulü eritiyoruz. Ben sütlü ve bitter çikolatayı karıştırdım. Önce sütlü ve bitter çikolatayı bulayıp tekrar donduruyoruz. Donan çikolatanın üzerine beyaz çikolatayı şeritler halinde gezdiriyoruz. Ve tekrar donmaya bırakıyoruz. Zaten kısa sürede donacaktır. Yapmamız gerekenler bu kadar. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.